Hocam, bu okulun diğer okullardan farkı nedir sizce?
Ee, bu okulumuz Niğde'de geçmişten geleceğe uzanan tarihsel geçmişiyle önündeki zamanın şartlarına uygun olarak yeniden yapılanmış bir okul olarak diğer okullardan birkaç adım öndedir. Bizim bir sloganımız var. Niğde'de eğitimin köklü çınarı diyoruz. Geçmişi tarihte olan, geleceği zamanan yeni zamana içinde olduğumuz teknolojiyle büründürülmüş yeni bir okul olarak karşımıza Atatürk Anadolu Lisesi çıkar. Bu kadar geçmişi derin olan e, ve geleceğe de hedefleriyle yürüyen bir okul, bizimle yarışan bir okul olduğunu zannetmiyoruz. O yüzden ayrıcalıklı olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki hocam, bugünün lise öğrencilerinin en büyük ihtiya- ihtiyacı nedir sizce?
Evet, lise öğrencisi gelişen teknoloji modern çağa, bir bilim çağına girdik. Teknolojide her yönde önümüze olanaklar çıkıyor. O olanaklara ulaştıkça farkında olmadığımız, kaybettiğimiz değerlerimiz var. Bizi biz yapan, bize ait olan bizim değerlerimiz, evet nelerdir dersen, öğrenciler yaşadığımız yüzyılın da gereği olarak artık farklı bir dünyada değerler eğitimi noktasında büyük eksikliklerimiz var. Artık eğitimin sosyal medya ve dijital çağa uygun olarak yeni bir evrilme karşısında öğrencilerimiz bilimsel anlamda ön plana çıkarken değerler, sosyal alandaki değişimler ve yaşadığımız yüzyılın getirdiği dünyayı anlamlı kılacak geçmişten gelen değerlerimize birazcık uzak olduğu şüphesiyle bir e, durum değerlendirmesi yapıyoruz. Bunu kapatabilmek için de bilimsel gelişmemizi değerlerle birlikte kaynatarak yeni bir ürün ortaya koymamız gerekiyor.
Ee, peki hocam, öğrencilerle iletişiminizde en çok neye önem verirsiniz?
İnsan duygularıyla vardır. Duygular başarının bir rotası. Onları belirlerken isteklerimizi, amaçlarımızı, hedeflerimizi, meraklarımızı, sevdiklerimizi veya sevmediklerimizi şekillendirir. Bizi biz yapan, diğerlerinden ayrılan özellik. O yüzden tabii ki öğrenci yaşadığımız yüzyılda değerleriyle her gün değişiyor. Farklı kaygılarımız var. Bizim birinci plandaki e, hedefimiz öğrencimizin ilk önce inanmışlığını ön plana çıkartmak. İnanan öğrencilerin bizim hedefler koyarken şu hedefe giden yolda sizler şunu yapmalısınız şeklindeki fikirlerimizin karşılıklı benimsenmesi bir. Tabii ki insan olarak hepimiz duygusal varlıklarız. O yüzden Atatürk Anadolu Lisesi güvenli bir okul.
güvenen öğrencilerle birlikte umuda yeni bir yelken açacak bir ortam oluşturmak bizim en büyük gayemiz. Buna çok önem veriyoruz.
Peki hocam, öğrencilerin hedef belirlemesi okul başarısını arttırır mı?
Hedefsiz hiçbir gemiye rüzgar yardım etmez. Yani hedefsiz kaldığınız zaman sadece denizin ortasında nereye gideceğiz belli olmayan bir balon gibi düşününüz. Bir hedefler varsa o hedeflere göre çizilen rotalar vardır. Bu rotalarda bizi hangi limanda bizi bekleyen başarıya, bizi bekleyen sevdiklerimize ulaştıracak, onu belirlersek çok hızlı bir şekilde yol alırız. Kısacası öğrencinin hedef belirlemesi, o hedeflere yönelik bizim geliştireceğimiz politikalar ikisi bir araya geldiği zaman istediğimiz sonuçlara çok hızlı, zamanında ve etkili bir şekilde ulaşmış oluruz. Kısacası öğrencinin hedef belirlemesi bizim e, felsefemizde birinci amaçsa o hedefe göre planlama yapıp o başarıyı ortaya koymak da okul için bizim ikinci amacımızdır.
Peki hocam, bu okulu tercih etmeyi düşünen öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Yine e, bizi tercih edecek öğrencilerimize mesajımız, ilk soruda da buna benzer bir cevap vermiştim. Biz e, kökü mazide olan, geleceğe ışık tutan bir okuluz. Yani geçmişiyle geleceği e, birbirine yoğurmuş, bunlarla yeni bir felsefe yapmış, aidiyet duygusuyla evet ben Atatürk Anadolu Lisesi öğrencisi olacağım veya işte günümüzdeki adımızın daha geriye gidersek Niğde'yi yüz yılda Niğde yapan Niğde Lisesi'nin öğrencisi olacağım. Geçmişteki bu okuldan mezun olmuş, Türkiye'nin geleceğinde büyük hedeflere ulaşmış, çalışmalar yapmış o insanların e, halkasına ben de dahil olmak istiyorum diyen her öğrenci için bizim okulumuzda güzel bir ortam olacaktır. O yüzden e, hem Niğde'nin değerleriyle, geçmişiyle, geleceğiyle, geleceğe de bir felsefe açarak hedefe gidecek her öğrenci için Atatürk Anadolu Lisesi onlara değer katacaktır. Bu okulun öğrencisi olmak da onlar için çok kıymetli olacaktır.
Hocam, önümüzdeki dönemde planlanan yeni okulumuzla ilgili projeleriniz var mı? Yani hakkında bize bahseder misiniz?
Şimdi evet, yaşadığımız her an yeni bir değişim, yeni bir buluş var. Mesela sizler şu an on beş yaşındasınız. on yıl önceki öğrencilerin beklentilerinden, alışkanlıklarından çok farklı değerlere sahipsiniz. Ama bunu samimiyetle söylüyorum bu arada. Yazarsınız, bazılarını hafiften düzeltebilirsiniz. Ama e, Her değişim önümüzdeki zorlukları aşmak için biz yeni politikalar geliştiriyoruz. Sınav sistemleri değişiyor. İşte iki yıldır uyguladığımız, sizin de dahil olduğunuz maarif e, modelimiz yeni bir olguyu beraberinde getiriyor. Biz her değişen modül karşısında öğrencilerimizin hedeflerini yeniden belirlemek, onlara uygun metotlar, işte çalışma ortamları, onlara uygun ölçüm araçları, onları değerlendirecek yeni sınav sistemine uyumlu hale gelecek her türlü yeniliği Niğde'de yapacaksak ilk önce Atatürk Anadolu Lisesi olarak biz yapacağız. Bunun yanında fiziksel iyileştirmelerimiz olacaktır. Tabii ki her an laboratuvarların kurulması şeklindeki projemiz, işte kütüphanemizi ikinci bir kütüphane olup A blok, B blok şeklinde bunları da hedeflerimizi alanına koyuyoruz. İşte yeşil alanımızın yerleştirilmesi, sulama sistemlerimizin altyapıyla birlikte yeniden bir modernizasyon sistemine dahil olması gibi büyük değişimler her zaman imkanlar dairesinde gerçekleştirilecek. Durmadan yeniliklere doğru koşar adım yürümek bizim asli vazifemizdir efendim.
Hocam son olarak okul dergimizi okuyan öğrencilere bir mesajınız var mı?
Evet, dergi okumak, okul dergisini okumak. Dergi bir fikrin, bir düşüncenin tohumdan filize dönüşme şeklidir. Bizler o dergiyle birlikte okulun felsefesini, dergi dünyasındaki düşünceleri, hedefleri görecek. Aha evet, burası diğer okullardan farklı. Ben bu okul içerisinde olmalıydım. Bu okulun değerleriyle ben de kendimi farklı bir kişilikte yetiştirmeliyim şeklinde duyguya kapılacak ve buraya özlemle e, katılmak isteyecek yeni öğrencilerin oluşacağına inanıyorum. Bunun da faydalı olduğunu düşünüyorum.